Hırsız alarm sistemi. Hırsız alarm sisteminde giriş kapısında bir tane sensör var. Pencerede bir tane yine yaklaşım sensörü var ve bir de şuraya yerleştirilen bir manyetik kontak var. Bu şekilde bir hırsız alarm sistemi aktif hale geçirelim. Evet, çıkış gecikme süresi. E, giriş gecikmesinin süresi bu da ve belli bir süre sonra e, siren aktif hale geçecek. Evet. Manyetik kontağı da deneyelim. Son olarak da şuradaki sensörü de deneyelim. Evet, süre işliyor.